Arkadaşlar merhaba. Güncel Bilgiler üçüncü videodan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk istifa etti. Yeni Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer oldu. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu iki bin yirmi iki yılını Balıkçılık ve Su Ürünleri Yılı ilan etti. Türk Edebiyatı'nın önemli isimlerinden Yahya Kemal Bayatlı'nın yaklaşık yüz yıl önce kaleme aldığı La Derviş Nomade adlı bilinmeyen şiiri gün yüzüne çıktı. Edebiyat alanında önemli bir gelişme. elli sekizinci Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde iki bin yirmi bir yılının en iyi film ödülünü Okul Tıraşı filmi almıştır. Türkiye'nin yerli ve milli hafif makinalı tüfeği K M G beş yüz elli altı otuz altı farklı kalifikasyon testinden başarıyla geçerek seri üretime hazır hale geldi. Yerli silahımız önemlidir arkadaşlar. Anadolu'da divan sahibi ilk sanatçı olarak değerlendirilen Risaletun Nushiye divan eserleriyle tanınan tasavvuf şairimiz Yunus Emre'dir. Yine kendisinin fotoğrafı iki yüz T L'nin arkasında var biliyorsunuz. Dünyanın en çok satılan kitaplarından biri olan Harry Potter'ın yazarı J K Rowling'dir. Görseldeki kadın arkadaşlar. Devalüasyon bir ülkenin resmi para biriminin diğer ülke para birimleri karşısında veya bir grup para değeri karşısında ya da para standartlarındaki değerinin düşürülmesidir. Yani paranın değerinin düşürülmesi devalüasyon. yirmi beş Aralık iki bin yirmi bir tarihinde uzaya fırlatılan dünyanın en büyük teleskobunun adı James Webb'tir arkadaşlar. Görseldeki teleskop dünyanın en büyük teleskobu. Yelkenler biçilecek, yelkenler dikilecek Fetih Marşı Arif Nihat Asya tarafından yazılmıştır. Fetih Marşı Arif Nihat Asya. Türk tiyatro, sinema, dizi oyuncusu ve seslendirme yazarı John Rambo, Rocky Balboa ve Fred Çakmaktaş karakterlerini seslendirmeyle tanındı. Sezai Aydın Aralık iki bin yirmi bir tarihinde vefat etti. Sezai Aydın ee, önemli bir gelişme. Türk sanat müziğinin usta isimlerinden olan Faruk Tınaz Aralık iki bin yirmi bir tarihinde yaşamını yitirdi. Dünyanın tek traverten set gölü olan Otlukbeli Gölü Erzincan ilindedir. Görseldeki göl arkadaşlar.
Tek traverten set gölüdür. Aralık iki bin yirmi bir tarihinde erkekler elli metre kurbağalamada yirmi dört nokta doksan beşlik derecesiyle dünya rekoru kıran sporcumuz Emre Sakçı'dır. Yine sporculara dikkat ediyoruz arkadaşlar. Filistinlerin İsrail'in yaptığı zulümlere karşı ayaklanmasına intifada denmektedir. Türkiye'nin ilk olimpik velodromu bisiklet yarışı pisti Konya'da yapılacaktır. İlk kez Keşanlı Ali Destanı filmiyle Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi kadın oyuncu ödülünü alan Fatma Girik hayatını kaybetti. Yine güncel bir gelişme, önemli bir gelişme arkadaşlar. Adıyaman'da yeni bir bitki türü keşfedildi. Bitkiye bilimsel olarak bu isim verildi. Önemli. Türkçesi ise tel ışkınıdır arkadaşlar. Tel ışkını. Işkın daha çok Doğu Anadolu'da yetişen bir bitki. Tunceli Adıyaman'da ise pardon tel ışkını adında farklı bir türü keşfedilmiş. C N N dünyanın en iyi çorbaları listesinde Türk mutfağında yayla çorbası yer aldı. Yapılan kazılarda bin beş yüz yıl öncesine ait üç kadının müzik eşliğinde dans ettiği bir açık hava şölenini anlatan elli metrekarelik mozaik bulunan Cermiya Antik Kenti Kahramanmaraş'ta bulunmaktadır. Cermiyan Antik Kenti yeni bulunan bir antik kent Kahramanmaraş'ta bulunuyor. Şubat iki bin yirmi iki tarihinde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuru için öngörülen altı aylık süre dört aya indirildi. Bu yine vatandaşlıktan bildiğimiz bir bilgi. Yine güncelde de karşımıza çıkabilir. Bu başvuru süresi dört aya düşürüldü. Türkiye'nin en çok nüfuslu illeri sırasıyla bir İstanbul, iki Ankara, üç İzmir, dört Bursa, beş Antalya. Şöyle görsele de arkadaşlar nüfuslarını yazdım. Tabi rakamlara takılmayın. Ancak bu beş sıralama önemli. beşinci sırada Adana olduğunu düşünenler olabilir. Ancak Adana değil, beşinci sırada Antalya olacak. Milli boksör Kerem Özmen Hırvatistan'ın Porec kentinde düzenlenen yirmi iki yaş altı Avrupa Şampiyonası'nda altın madalya kazandı. Kerem Özmen. Özellikle altın madalya kazanan sporcular arkadaşlar mutlaka bilin. Nef Stadyumu dünyanın en büyük stadyumu üstü güneş enerji santrali olan Guinness Rekorlar kitabına girdi. Nef Stadyumu üzerinde güneş panelleri var böyle. Bu yönüyle de Guinness Rekorlar kitabına girdi. doksan dördüncü Oscar ödül töreninde canlı aksiyon kısa film dalında ilk kez Müslüman aktör Riz Ahmed ödül kazandı.
iki bin yirmi iki yılının Nisan ayında Roketsan tarafından tanıtımı yapılan ve kara, deniz ve hava platformlarında atılabilen ve yerli motorun kullanılacağı seyir füzemizin adı Çakır olarak belirlenmiştir. Yerli seyir füzemiz arkadaşlar ismi Çakır olarak belirlendi. Berlin'de gerçekleştirilen Paralimpik Dünya Şampiyonası kota mücadelesinde Avrupa'nın en iyi derecesini yapan milli yüzücümüz Sümeyye Boyacı'dır. İlk kez Badem Çiçeği Festivali'ne ev sahipliği yapacak adamız Akdamar Adası'dır. Biliyorsunuz Van Gölü'nün üzerinde yer alıyor. Akdamar Adası'nda yapılacak. Dünyanın ilk beyin ameliyatı on bin beş yüz yıl önce Aksaray'da gerçekleşti. iki bin yirmi iki Tokyo Paralimpik Oyunları yüzmede kadınlar elli metre sırt üstü S beş kategorisinde Sevilay Öztürk bronz madalya alarak Türkiye'yi bu branşta tarihin ilk madalyasını kazandırdı arkadaşlar Türkiye'ye. Bu yönüyle önemlidir arkadaşlar. Sevilay Öztürk bu kategoride ilk defa madalya kazandırdı. N F T'nin Türkçe karşılığı nitelikli fikri tapu oldu. N F T'nin Türkçe karşılığı nitelikli fikri tapu. Rumeli Türkleriyle ünlenen, türküleriyle ünlenen Türk halk müziği sanatçısı Arif Şentürk iki bin yirmi iki yılında vefat etti. Yine güncel bir gelişme, önemli de bir kişiydi arkadaşlar. Önemli bir gelişme. iki bin yirmi iki yılında kamu yatırımlarının sektörlere dağılımının en çok payı ulaştırmaya ayrıldı. Yani en fazla ulaşım alanında yatırım yapıldı. Türkiye'nin ilk Birleşmiş Milletler Kadın Birimi İyi Niyet Elçisi Demet Evgar oldu. Milli jimnastikçi Ayşe Begüm Onbaşı, Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de düzenlenen organizasyonun bireysel kadınlar finalinde yirmi bir nokta sekiz yüz elli puanla altın madalya elde ederek dünya şampiyonu oldu. Yine altın madalya kazandı. Ayşe Begüm Onbaşı jimnastikçidir. Dikkat edin. Albert Einstein tarafından yazılan bir mektup bir nokta iki milyon dolara satıldı. Mayıs iki bin yirmi birde Afrika'da şimdiye kadar bulunan en eski insan mezarlığı Kenya'da bulunmuştur. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'dir. Yeni Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'dir. Yönetmen Semih Kaplanoğlu'nun Bağlılık Hasan filmi Türkiye'nin doksan dördüncü Akademi Ödülleri'ndeki Oscar adayı olarak belirlendi. Türkiye Zeka Vakfı Başkanı Emrahan Halıcı kırk üç yıl altı güne dünyanın en uzun süre zeka soruları hazırlayan köşe yazarı olarak Guinness Dünya Rekortmeni unvanını elde etti.
Konya'da on bir yıl önce altı yaşındayken yaramazlık yapıyor diye ailesinin Uzak Doğu sporu Wushu Kung Fu kursuna gönderdiği Sıla Özge Öden on yedi yaşında uluslararası müsabakalarda yüz on beş madalya kazandı. Sinir sistemini felç eden A L S hastalığının nedeni olan motor nöron hücrelerini yeniden onarmayı başararak A L S hastalığına umut olan Doktor Hande Özdinler dünyanın en iyi buluş yapan on akademisyenlerinden biri olarak seçilmiştir. sekiz yaşında Mahir Atabey dört ayda bin elli üç kitap okuyarak Guinness Rekorlar kitabına girdi. iki bin on dokuz yılında göreve başlayan Ocak iki bin yirmi iki tarihinde hayatını kaybeden Avrupa Parlamento Başkanı David Sassoli'dir. Abdulrazak Gurnah, Tanzanyalı yazar ve edebiyatçı. Kültürler ve kıtalar arasındaki körfezde sömürgeciliğin etkilerine ve sömürgecinin kaderine nüfuz etmesinden dolayı iki bin yirmi bir Nobel Edebiyat Ödülü'ne layık görüldü. El Salvador Bitcoin şehrini kuracağını duyurdu. Bitcoin City adıyla. Uluslararası Dünya Müzik Fuarı Womex iki bin yirmi bir Sanatçı Ödülünü sanatçı Aynur Doğan'a verdi. Womex iki bin yirmi bir Sanatçı Ödülü Aynur Doğan. Eski bir seyyah satıcı olan Abdülhakim Kaya K P S S ile zabıta, sonra terfi alarak zabıta müdürü olarak görev yapmaktadır. Savaştan izlenimlerini aktardığı ilk eseri Kuryanda'yı yazan Kazak edebiyatının ünlü yazarlarından Abdicemil Nurpeisov vefat etti. Şubat iki bin yirmi iki tarihinde Türk psikiyatrist ve köşe yazarı Haydar Dümen hayatını kaybetti. Evet arkadaşlar, üçüncü videomuzdaki bilgiler de bu şekildeydi. Önemli noktalar var. Özellikle sporculara dikkat edin arkadaşlar. E, mutlaka her yıl sporculardan soru geliyor. Yine tabii diğer e, bilgiler de önemli. Bu videomuz böyleydi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Herkese iyi çalışmalar.